Salı gününe girmiş bulunuyoruz ama Instagram turunu atmayı unutmuyoruz. Burak Özçivit her ortamda karizma olmayı başaran bir adam biliyoruz ama bir kez daha bunu kanıtladı görüyoruz. Gonca Vuslateri kırmızıları giydi, Instagram'ı aleve verdi. Ivana Sert iddialı paylaşımlarına devam ediyor. Fit görüntüsünü her gün bizlerle paylaşıyor. Motivasyonumuzu maksimuma çıkartıyor. Mustafa Ceceli bakışını attı, sonrasında duyurdu. Yakında yeni klip geliyor. Sıla konser öncesi ne yapsak ne etsek temalı kareyle karşımızda. Kolay gelsin diyoruz, biz turumuza devam ediyoruz. Şebnem Ferah kendini açtı, bizleri şaşırttı sanıyoruz. İlk defa selfie paylaşımı yaptı. Yarın görüşmek üzere.